Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir arkadaşlar. Öncelikle kanala yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığınız için. Süper teşekkür satın alan ruhtaşlarıma da kolektif açılımın sonunda tekrar üç kartla rehberlik isteyeceğim. Bugün arkadaşlar Rumi destemizle birlikte bir Azize'nin sırrı açılımı yapalım. Aklımızdaki kişiye dair bakalım bize hangi detayları verecek, neleri öğrenebileceğiz hep birlikte görelim istiyorum. Bu kısmı sardırmak isteyenler sardırabilir. Benimle birlikte devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Kolektif adına niyet alacağım ve başlayacağım şimdi. Bakalım bize neleri verecek. Başlayalım. Aklımdaki kişi, andaki durum nedir? Bu konuya eşlik eden konu nedir? Yakın geçmişte ne oldu? Güncelde ne oluyor? Olası yakın gelecekte ne olacak? Bana aydınlık kalan taraf nedir? Bana karanlıkta kalan taraf nedir? Bu işin sonu nereye varacak? Aklımdaki kişi, sırrın nedir? Evet arkadaşlar, deste enerjisinde bir kılıç dörtlüsünü aldık.
İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır der destede. Kılıç dörtlüsünde inzivaya çekilmekten bahseder. Kendi alanına çekilmekten bahseder. Çünkü kişinin öncelikli sorumlulukları vardır e, ve bekletiyordur. Önce şunu bir halledeyim, sonra diğer konuyu da bir bitireyim, onu da bir çözeyim. Ondan sonra <laughs> dediği bir konusu var burada. Aynı zamanda bize hastalıklardan da bahseder. Kişi belki geçici bir ufak rahatsızlık geçiriyordur. Onun için mecburen inzivaya çekilmek zorunda kalmıştır. O da olabilir. Ama biraz gecikmeler olacak gibi gözüküyor. Andaki durum neymiş bakalım. Başlayalım. Yıldız. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır der. Yıldız kartı işte bize şifadan bahseder ama aynı zamanda rahatsızlıklardan da bahseder. Hastanelik konulardan bahseder. Belki bir hastası vardır. Bir hastasıyla ilgileniyordur. Belki kendisi hasta değildir. Ama ailede biri hastadır veya atalarından biri hastadır. Bu da olabilir. Ama sağlık konuları çok gündeminde der bize. Aynı zamanda dilekleri de olabilir kişinin. Dile, diledikleri vardır, istedikleri vardır ama bunun için doğru zamanı bekliyordur. En büyük dilek kartıdır ama aynı zamanda kadersellikten de bahseder bize yıldız kartı. Peki bu konuya eşlik eden konu neymiş? Pir. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir der bize. Ee, Aziz kartı bize geleneksel bağlardan bahseder. Belki de aile büyüklerinden birinin bir rahatsızlığı söz konusudur arkadaşlar. Aile büyüklerinden annesi babası olabilir veya daha yaşlı biri olabilir evde. Böyle bir konu sanki burada bana anlatılıyor veya olası süreçte böyle bir gündemi olacak olabilir kişinin. Eğer öyle değilse o zaman geleneksel bir yapının içine, bir kalıbın içine kişi sıkışmıştır ve en büyük dileği de artık bu durumdan, bu konudan özgürleşmektir. Ee, ama bunu zaten yıldız kartıyla birlikte kadersel olarak yaşayacaktır. Evet. Yakın geçmişte ne olmuş? Azize, gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir dedi bize. Yakın geçmişte gizli saklı konular dönmüş. Sizin belki de haberiniz olmadığı ve sadece sezgisel olarak tahmin ettiğiniz konulardan bahseder. Kişinin annesiyle ilgili çatışmaları olmuş olabilir. Bunu da bize anlatır. Her koşulda yakın geçmişte tam olarak ne olduğunu kişinin e, anlatmadığını, söylemediğini, esrarengiz davrandığını, birçok şeyi kendi içinde sakladığını bize anlatır.
Bu süreçte sizi de geride bırakmış olabilir, sezgilerinize güvenmemiş olabilir. Günceldeki durum neymiş peki? Değnek ikilisi. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim der. Değnek ikilisinde iki kişi iki konu arasında e, sıkışmışlıktan bahseder bize. Kişinin artık bir seçim yapması gerekmiş ama o seçimi bir türlü yapamamış e, ve güncelde sistem müdahalesiyle birlikte özgürleştirilecek olan bir insan burada bize resmediliyor. Belli bir durumun içinde kişi mevcudiyetini sürdürürken geride bıraktığı başka bir konusu daha vardır. Ama onu da unutamamıştır, aklı da onda kalmıştır ama bir türlü geçiş yapamamıştır. Bunu da bize anlatır aynı zamanda. Ne yardan ne serden dediği iki durumdan da bugüne kadar bir türlü sıyrılamadığı bir konuyla alakalı sistemin özgürleştireceği bir insan. Hem de askerler ve ordular olmadan sana özgürlüğünü vereceğim der kişiye. Olası yakın gelecekte peki bize ne anlatılıyor? Devam edelim. Büyücü. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür der. Büyücü kartı Hazreti Adem'i resmeden bir karttır. E, tarotta. İlahi eril enerjiyi resmeden karttır. Aynı zamanda bir numaralı karttır ve kişinin içindeki potansiyeli bize resmeder. E, içindeki potansiyeli açığa çıkaracak olabilir önümüzdeki süreçte ve bunu yaptıktan sonra iletişim de alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda e, bir iletişimle geleceğini bize haber veren bir karttır. Çünkü kişi çok özdeğerdedir, çok özgüvene gelmiştir. Bize aydınlık olan tarafta ne varmış peki? Kılıç Prensi. Kılıç Prensi bize stalklamaktan, gizli gizli haber almaya çalışmaktan bahseder. Ee, gizli gizli izlemekten bahseder. Kişi sizinle ilgileniyordur, sizi merak ediyordur, sizden haber almaya çalışıyordur. Ee, ama henüz daha olması gerektiği gibi karşınızda yer almıyordur. Ee, sizin de bunu bildiğinizden bahseder bize. Ee, beni stalkluyor, beni merak ediyor, beni izliyor, benden haber almaya çalışıyor ama hala e, kendini açmıyor, kaçak oynuyor, gizleniyor, saklanıyor, e, garip garip takılıyor <laughs> diyor olabilirsiniz. Böyle bir konu var burada. Peki bize karanlık olan tarafta ne varmış?
Ay kartı. Ay suda değil gökyüzündedir der ve bize sulardan bahseder aynı zamanda ve duygusallıktan bahseder. Kişi bir depresyonda olabilir, size bunu yansıtmıyor olabilir. Aşırı duygusal bir süreç geçiriyor olabilir. Bundan haberiniz yoktur. Kendi içinde yaşıyordur duygularını. Bize bunu söyler. Aynı zamanda kişinin e, gerçeklerle yüzleştiğinden de bahseder. Ayın suda değil gökyüzünde olduğunu fark etmiştir. Büyük bir yanılsamadan uyanmıştır. Gerçeklerle yüzleşmiştir ama belki de haklılığınızı kabul etmemek için e, bunu saklıyordur, göstermiyordur. Ay bize aynı zamanda korkulardan ve kaygılardan da bahseder. E, aynı şekilde hayata dair, geleceğe dair kıtlık bilinci çalıştırıyordur belki de. Korkuları vardır. Ee, belki çocukluk yaraları vardır. Dışlanmış, dışlan, dışlanmayla ilgili. Ee, bunların hepsini kişi saklar. En içteki derin yaralardır çünkü. Ee, ama bunların hiçbirini size göstermiyor. Bize karanlık olan tarafta yansıdı. Ama bir farkındalık var burada. Ve o farkındalıkla birlikte bir üzüntü de var. Kişi üzgün, mutsuz, aşırı duygusal, depresif ama bunu göstermiyor. Korkuları, kaygıları var. Onun için erteliyor. Ama seçimini eğer o yapmazsa sistem yaptıracak diyor. Çünkü tekamülünde yükselişine devam etmesi gerekiyor kişinin dedi. Sizi merak ediyor mu? Evet, siz de bunun farkındasınız diyor burası. Ama henüz burada daha eylem yok. Evet, bu işin sonu nereye varacak peki? Yepyeni bir başlangıç yapacak kişi dedi bize. Hem de elle tutulur, gözle görülür, somut bir başlangıçtan bize bahseder. Geçmişini tamamen yıkar ve yeni bir hayat inşa eder tılsımasında kişi ve as kartlarında el gökyüzünden uzanır ve bunu tekrar bize sistemin kişiye yaptıracağını teyit eder. Hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır dedi. Bir dayatma var. Sistemin dayatması var. Ee, evet, belki canı yanıyor olabilir.
Hem sıcağı hem de soğuğu, yani hem iyiyi hem de kötüyü ilahi sistem dönem dönem insanlara yaşatabiliyor. Ama bu iç varlığının altını ortaya çıksın diye kişiye yaşatılıyor der. İçindeki hakikate erişmesi için işte buradaki gibi e, içindeki potansiyeli keşfedebilmesi için der bize. Her koşulda kişinin yeni bir başlangıç yapacağı ve bunun da ilahi sistem tarafından kişiye dayatılacağı burada bize anlatılmak istenildi. <coughs> Peki, bu aklımızdaki kişiye sırrını sorduk. Eğer büyük arkanı aldıysak sırrını öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Eğer büyük arkanı alamazsak o zaman tılsım asına eşlik eden konuyu öğreneceğiz. Bakalım bize sırrını vermiş mi? Sırrını verdi arkadaşlar ve şeytan kartıyla geldi. Ee, saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur dedi. Kişi egosal bir ölüm yaşayacak. Ee, o süper egosunu sağlıklı egoya dönüştürecek dedi bize. Aynı zamanda sizi çok aşırı derecede kıskandığından da bahseder bize. Ee, ve çok arzuladığından da bahseder. Çünkü arzuları da verir bize. Ee, ve inanılmaz derecede size tutkusal anlamda çekiliyordur. Bir türlü vazgeçemiyordur. Ve aranızda kopamadığı bir e, duygusal bağ vardır. Buna daha fazla dayanamayacak olan kişi artık bu kıskançlığa, bu e, tutkusal yoğunluğa daha fazla dayanamayarak tılsım asıyla birlikte somut bir adım atacakmış. Ama bunu yaparken aynı zamanda egosundan da feragat etmeyi öğrenecekler bize. Ee, sağlıksız olan egosunu sağlıklı egoya dönüştürerek eylem yapacakmış. Evet, bize anlatılan bu oldu. Şimdi biraz detay isteyelim buraya. Çünkü güncelde e, bir inzivaya çekilmiş iki durum arasında sistemin e, özgürleştirdiği bir insan kılıç dörtlüsüyle e, Henüz daha adım atmamış olan ama o adımın en doğru zamanda kişi tarafından geleceğini söyleyen bir deste enerjisi. Bu erteleme neden acaba? Çünkü burada bir değnek ikilisi vardı. Sıkışıp kaldığı güncelde. Evet, tutku dedi. <laughs> Onu şeytandan da görmüştük zaten. Size karşı tutkuları çok yoğun. Ve kişi kendini bulunduğu yerde çok yalnız hissediyor dedi bize. Kabuğuna çekilmek, yalnızlığı tercih etmek. Dedim ya, bir kabuğuna çekilmiş o. <laughs> Ee, içinde bulunduğu durumu çözmeye çalışıyor. Ee, çok da kıskanmış. Tutkuları da çok e, gerçekten size karşı yoğunlaşmış. Bakın. İkiz alevler, ikiz ruhlar zaten tutkusal anlamda birbirlerine çok çekilirler. Aynı kökten iki farklı ruh zıtlıklarıyla birbirlerini çekerler. Tıpkı mıknatısın pozitif kutbuyla negatif kutbu gibi. Biri olmadan diğeri devam edemez. Çok büyük sıkıntılar yaşar, yokluklar, hiçlikler yaşar. Ee, sistemsel sözleşmeyi ihlal eden taraf büyük sınavlarla sınanır. Ta ki e, bağlantısının uyanışına geçip bu bağlantıyı taçlandırana kadar. Düşündüğün kişiyle aynı frekansa sahipsin. İki kutsal ruhun ilahi birleşmesi dedi bize. Bu işin sonu buraya varacakmış arkadaşlar. Ee, <laughs> daha ne denir ki bu açılıma soracak da bir şey bırakmadı bize aslında. Birebir konuyu anlattı. O zaman bir de evrensel enerjiyi soralım. Öyle kapatalım bu açılımı. Şu an henüz daha kabuğuna çekilmiş. Ee, sizi de kaybetmekten korkuyor. Tamamen kaybetmekten. Ve daha fazla bu çekim yasasına dayanamadığında sizinle iletişime geçecek gözüküyor. Ama önce bir içindeki potansiyeli açığa çıkarması gerektiğinden bahsetti bize.
Regulus'la geldi. Şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Bu bağlantı taçlandırıldığında, bu ikiz ruhlar bir araya geldiğinde yıldızları parlayacak. Ee, hayallerinin ötesinde güçlü ve istikrarlı bir gelecek inşa edecekler der bize. Ee, bunun için ilahi sistem bu şansı, bu fırsatı veriyor. Ama kişi dayanabildiği son noktaya kadar dayanıyor gözüküyor burada. Halbuki yaşayacağı e, güzelliği görebilse, bu kaygılarından kurtulabilse, göremiyor çünkü. Ay suda değil gökyüzünde diyor burası. Göremiyorsun diyor. Popülaritesi artacak. Şansı, maddi manevi değerleri artacak. İnanılmaz güçlenip istikrarlı bir gelecek inşa edebilecek, e, yıldızları parlayacak der bize ki gündeminde de yıldız kartını vermişti. Ama tabii kişinin ne zaman farkındalığa geçeceğine ilgili bir konu arkadaşlar. Umulur ki her birinizde mümkün olduğunca hızlı gerçekleşir. Çünkü kolektif olduğu için kişiden kişiye değişecektir. Hangi etapta olduğunuzu bilmiyorum. Ama her koşulda farkındalık bize burada e, teyit edildi. Evet, ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum. Bu bir kolektif açılımdır. Uyumlandım derseniz sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim süper teşekkür satın alan ruhtaşlarımızın bugünkü mesajını da soralım. Ondan sonra bu açılımı kapatacağım.
Masumiyetle geldi. Sevgili insan, Allah'ın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür dedi. Bu aralar e, diğer yarınıza biraz öfkeli olabilirsiniz veya geçmişte e, sizi üzdüyse, kırdıysa bunun hayal kırıklığını hala üstünüzde taşıyor olabilirsiniz. E, ama artık bunları şifalandırma zamanı dedi. Suçlamayın dedi. Çünkü onun da alması gereken bir hayat dersi vardı. Karmik sözleşmesinde yaşadığı her şeyi yaşaması gerektiği zaten belliydi. Ee, bu karşı tarafı suçlayabileceğiniz bir konu, bir husus değil der bize. Bu süreçte sizin de kendinizle ilgili tamamlamanız gereken konularınız, hususlarınız mutlaka olmuştur. Hiçbir şey tesadüfen yaşanmamıştır ve suçlu diye bir şey de yoktur der bize. Onun için karşılaşmanız gerçekleştiğinde birbirinizi suçlamayın. Anlamaya çalışın. Farkındalığınızı yükseltin ve birlikte görevlerinizi inşa etmeye başlayın. Zaman kaybetmeyin demek istedi. Tılsım yedilisiyle yarın deme, nice yarınlar geçti gitti dedi bize. Biraz önce söylediğim şey <coughs> suçlamayla, e, <laughs> öfkeyle, e, geçmişi kurcalamayla geçireceğiniz zamanı e, geçirmeyin. Bunun yerine artık e, başlangıcınız gerçekleştiğinde göreve odaklanın. Herkes kendince derslerini, öğretilerini almış olacak. Bu yeni başlangıç arada öğretiler tamamlandıktan sonra başlayacak dedi bize.
Zaten yeterince gecikmeler olmuş. Ee, ilahi eril enerji biraz geç uyanışını gerçekleştiriyor görüldüğü gibi. Onun için tılsım asıyla birlikte o başlangıç sistem tarafından dayatıldığında ve kişi karşınıza geldiğinde öfkeyle, suçlamayla zaman harcamayın. Bir an önce dünyevi plandaki görevlerinize odaklanın mesajı bize burada akıtılmak istenildi arkadaşlar. Ve bir araya gelmek kartıyla da bana birebir tekrar açılımdaki konuyu teyit etti. Ee, tekrar bir araya getirileceksiniz ilahi sistem tarafından gördüğüm kadarıyla. Periler meşgul olmayı sever. Ekip olarak çalışmak işin yapılmasına yardımcı olur dedi. Evet, siz bir ekipsiniz ve dünyanın e, size ihtiyacı olacak. Bir araya getirileceksiniz ve zaman kaybetmeden artık işe koyulun sonrasında demek istedi bize. Tabii ben kararlara karışamıyorum ama birebir bana akıtılan mesaj bu yönde oldu bugün. Umarım ışık olabilmişimdir. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda enerjileri tekrar takip etmeye devam edeceğiz. Bu süreçte kendi akışınızda, kendi özlerinizde, kendi kuzey ay düğümünüzde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Bu arada elementler serisine devam ediyorum. Ateşi çektim, toprağı çektim, e, havayı da çektim ama daha editleyemedim. Editledikten sonra bu gece inşallah onu da yayına vereceğim. Umarım sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz o tip videoları çekmeye de devam ederiz. Yorumlarda yazarsanız ben de sizin arzunuza göre ya devam ederim ya da elementlerle e, konuyu bitiririm. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Bir değişiklik olsun istedim. Sizin de farklı e, bakış açıları edinmeniz için biraz da e, elementlerle olaya bakmanızı arzu ettiğim için oraya da girdim. Çünkü tarotta da elementler vardır. Nedir? Ateş elementi değnek gruplarını bize verir. E, toprak elementi tılsım gruplarını bize resmeder. Hava elementi kılıç gruplarını bize resmeder ve su elementi de kupaları bize verir. Onun için astroloji ve tarot aslında birbirinden e, kopamayacak bir bütündür. Ve bütün ele alınmalıdır şahsi fikrimce. Evet, yorumlarda artık nasıl arzu ederseniz öyle devam ederiz. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın arkadaşlar.